Hepinize sevgiler arkadaşlar. otuz bir Ağustos Pazartesi günündeyiz. Ee, Ağustos ayını da artık bitiriyoruz ee, ve haftanın ilk iş günündeyiz. Ee, ne gibi etkileşimler var? Üstünden geçelim şimdi. Ay tüm gün Kova burcunda ilerliyor olacak arkadaşlar e, pazartesi gününde. Dolayısıyla sosyal ve toplumsal konulara karşı biraz daha duyarlı olabileceğimiz, e, daha mantık çerçevesinde daha akılcı hareket etmek isteyeceğimiz, kararlarımızı da bu yönde almak isteyeceğimiz bir günün içerisindeyiz. Ay Kova burcundayken daha adaletli, hakkaniyetli, objektif bakış açılarında oluruz arkadaşlar. E, karşımızdakiler bizi bir şeye ikna etmek istiyorsa somut kanıtlar görmek isteriz. iki kere iki dört mühendislik veya o bilimsel, o matematik çerçevede bizi ikna etmeleri gerekir aslında. Biraz daha sorgulayıcı yönümüz e, ön plana çıkacaktır. E, Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda e, biraz daha sosyal medyayı, interneti, dijital ortamları, daha modern, daha teknolojik yatırımlara ilgimiz artabilir. Daha etkili kullanabiliriz belki sosyal medyayı veya interneti normalden biraz daha fazla kullanabiliriz. Ee, yeni bir takım aletler alacaksak, modern cihazlar alacaksak Ay Kova burcundayken bunu gerçekleştirdiğimiz zaman daha güçlü ve iyi bir performans e, elde edebiliriz gibi duruyor aslına bakarsanız. Şimdi gün içerisinde ne ayın ne de diğer gezegenlerin bir etkileşimi yer almıyor arkadaşlar. Ama burada e, bir ufak hatırlatma yapmak isterim. Bir gün öncesinde, yani otuz Ağustos tarihinde Venüs'le Plüton'un stresli bir etkileşimi vardı ve Merkür'le Neptün de aynı şekilde stresli bir etkileşim içindeydi. Pazartesi günü de bu etkiler, bu enerjiler hala aktif durumda yer alacaklar. Dolayısıyla hani özellikle ikili ilişkilerimizde karşılıklı bir takım zorlanmalar, tartışmalar, kavgalar gündeme gelebilir veya hani bir gün öncesinde başlayan meselelerin, konuların hala konuşulması durumu söz konusu olabilir. Merkür-Neptün karşıtlığı olduğu için biraz kafa karışıklıkları olabilir. Biraz daha gerçekçilikten uzaklaşmadan hani aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkilere açık olduğumuz bir süre zarfında olacağız. Biraz gözlerimizi açık tutmamızda fayda olabilir yine pazartesi günü içerisinde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.